Evet değerli arkadaşlar, ikinci bölümümüz piller konusundayız. Şimdi burada bir şema üzerinde değerli arkadaşlar pille ilgili şeyleri ifade etmeye çalışalım. Bakın burada soru sormuyoruz yani. Burada biz pilde neler olur, neler biter, nasıl olaylar gerçekleşir bunu hep birlikte görelim. Şimdi ilk yapmamız gereken şey anot ve katodu tespit etmek. Anot ve katodu nasıl tespit edeceğiz arkadaşlar? Yükseltgenme yarı pil potansiyeli büyük olan neydi? Aktifti değil mi? Büyük olan aktif. Yükseltgenme yarı pil potansiyeli büyük olan aktif. O zaman aktif olan nedir? Anottur. Aktif olan anot. Elektrotlara bakacağız. Aktif olan anot. O zaman birinci yapacağımız iş bu arkadaşlar. Burada verilen bize ne değerli arkadaşlar bunlar? İndirgenmeleri. O zaman yükseltgenmelerine düşsek nasıldı? Tam tersi yani artı 0,76 oluyor muydu? Diğer bölümde anlatmıştık bunları. Bunun yükseltgenmesi eksi 0,8 olur mu? O zaman yükseltgenmesi büyük olan ZN'dir. Yani ZN anottur. AG'nin bulunduğu kapta katottur. O zaman tespit ettik anot ve katodumuzu. Burası anotmuş. Burası katotmuş. İlk yapacağımız işlem bu arkadaşlar. O zaman hemen pil tepkimesine bakalım. Anotta ne oluyordu? Yükseltgenme. Hemen ZN'nin tepkimesi ZN yükseltgenecek. ZN artı 2 artı 2 elektron. Bu neymiş? Anotta gerçekleşen tepkime. O zaman bunun pil potansiyeli neymiş? 0,76'ymış. Peki katotta ne olacak arkadaşlar? İndirgenme olacak. O zaman biz direkt katottaki AG'yi indirgeyeceğiz. Ag artı 1 artı 1 elektron Ag şeklinde yazacağız. Ve bunun da pil potansiyeli kaçmış? İndirgenmesi arkadaşlar. İndirgenmeyi yazıyoruz. Bak indirgenme buydu. 0,80 artı bu da artı bu da artı 0,8 volt. Şimdi bu ikisini toplayacağız. Bu olay redoks olayıdır değil mi aynı zamanda? Redoks'ta yapmamız gereken bir işlem vardı. O neydi değerli arkadaşlar? Elektron sayıları eşlemek. Demek ki alttaki tepkime yani katottaki tepkimeyi ne yapacağız? 2 ile çarpacağız. Çarp 2 dediğimizde arkadaşlar hemen çarpılmış halini yazıyorum buraya. Zn katısı artı 2Ag çözelti olduğuna göre akuası değil mi? 2 elektron burada var. 2 de burada var. Bunlar birbirini ne yapacak? Götürecek. Bu bir denge tepkimesidir aynı zamanda arkadaşlar. Zn artı 2 çözülmüş yani aqua olmuş. Ancak ne olmuş? AG'lerde elementel olarak ayrılmış. İşte arkadaşlar bu yazdığımız tepkimeye pil tepkimesi diyoruz.
Pil tepkimesi. Ve biz tepkimeleri topladığımız zaman bunların voltlarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. O zaman buradan bulduğumuz pil değeri E0 pil değeri arkadaşlar, bu pilin potansiyeli nedir? 1.56 volttur. Evet, o zaman bu pilin potansiyeli neymiş? 1.56 voltmuş. O zaman değerli arkadaşlar, genel bir ifade, eğer bulduğumuz pil potansiyeli büyük 0 ise pil için şunu söylüyoruz. Bu pil ne yapar? Çalışır. Evet, pil potansiyeli sıfırdan büyük olan piller çalışır diyoruz. Şimdi o zaman ne yaptık şu ana kadar pillerle ilgili arkadaşlar? 1. Anot ve katot tespit etmeyi öğrendik. 2. Pil tepkimesini yazdık ve pilin potansiyelini bulduk. Peki başka ne var? Şimdi arkadaşlar burada elektronun hareketiyle ilgili bize sorular sorulur. Elektronun hareketi. Elektronun hareketi. Elektron arkadaşlar her zaman için anottan katoda doğru hareket eder. Anottan katoda. O zaman anot neresi? Burası. O zaman elektronumuz hareketi okla gösteriyoruz. Anottan katoda doğrudur. Peki bir de arada bir şey var. Bu ne arkadaşlar bu? Bu tuz köprüsü. Peki tuz köprüsü ne işe yarar diye bir soru sorsak size. Tuz köprüsü arkadaşlar, tuz köprüsü şunu yapar. Yük denkliğini sağlar. Yük denkliği sağlar. Peki yük denkliğinde arkadaşlar şimdi düşünelim. Burası anot muydu? Peki şuraya da biraz sıkıştık ama tepkimeleri yazacak bir durumumuz. Anotta neler olur ona da bakalım arkadaşlar. Şimdi anotta Zn yükseltgeniyor muydu bakın. Burada yazıyor zaten değil mi? Yükseltgeniyordu. O zaman Zn artı 2'nin derişimi ne yapıyordur? Artıyordur. Değil mi? Peki elektrot yani Zn elektrotunun kütlesi elektrodun kütlesi ne yapıyordur? Kütlesi azalıyordur. O zaman elektrodun kütlesi azalır. Peki burada Zn artı 2 miktarı arttığı için hangi yüke ihtiyacımız var bizim dengeleme için? Eksi yüke. O zaman değerli arkadaşlar dikkat. Tuz köprüsündeki eksiler yani anyonlar anota. Demek ki arkadaşlar hemen bakın bileceğiz. Anyonlar tuz köprüsünden anota, Şimdi diğer bölüme bakalım arkadaşlar. Katotta neler oluyor ona bakalım. Katotta ise değerli arkadaşlar dikkat, şunu da çok net bir şekilde ifade etmemizde fayda var. Anottaki olaylar arkadaşlar, anottaki olaylar elektrotta gerçekleşir. Elektrot, anotta olaylar elektrotta. Katotta ise olaylar çözeltide olur. Buna dikkat ediyoruz. Katotta çözelti. Şimdi genelde sorularda değerli arkadaşlar elektrotla çözeltide aynı madde olduğu için bunları biz sanki dikkat etmemiş oluruz. Ancak bu farklı olduğu zaman farklı yorumlar yapacağız. Şimdi o zaman bakın ne olacakmış? AG'ler katotta yükseltgenecekmiş. Yani buradaki Ag iyonları, o zaman bakalım Ag artı bir iyonları derişimi ne yapacak? Azalacak. Peki ne olacak yani bu Ag? Bu AG'ler şuradaki arkadaşlar elektrodun üzerinde toplanacak. Yani demek ki şunu diyebiliriz. Ag elektrodunun kütlesi artacak. Artar. Ag elektrodunun kütlesi artar. Burada ne olmuştu? Bu elektrodun kütlesi azalmış. Bakın çözülmüştü. Şöyle incelmişti. O zaman değerli arkadaşlar burada ne ihtiyacımız oldu bizim? AG'ler azaldığına göre, yani bunun üzerine toplandığına göre eksi fazlalığı oluştu. Niye? Çünkü nitratlar oran olarak artmış oldu. O zaman demek ki buradaki neye ihtiyacım var? Artıya ihtiyacım var. O zaman tuz köprüsündeki artılar yani katyonlar katoda gideceğiz. Anyonlar anota, katyonlar katoda gider diyoruz. Değerli arkadaşlar kısaca bir özetleyecek olursak bir pilin anot ve katodunu yükseltgenme yarı pil potansiyeline bakarak tespit ediyoruz. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyor. Anotun elektrotunda katodun çözeltisinde gerçekleşiyor ve anottaki elektrodun kütlesi azalırken katottaki elektrodun kütlesi genellikle artmış oluyor ve elektron da anottan katoda doğru hareket ediyor ve tuz köprüsündeki iyonlar da anyonlar yani eksiler anota, katyonlar yani artılar katoda giderek değerli arkadaşlar yük denkliğini sağlamış oluyorlar. O zaman burada anlatmaya çalıştığımız pille ilgili en temel, en önemli noktaları burada sizlere vermeye çalıştık arkadaşlar. Evet, şimdi hemen bir 76 yılı sorusuna bakarak öğrendiğimiz şeyleri pekiştirmeye çalışalım. Şimdi yükseltge, bakın Ni'den Ni artı 2'ye gelmiş yükseltmiş. ZN, ZN artı 2'ye gelmiş yükseltgenmiş. O zaman ilk önce buna bakıyoruz. Yükseltgenme pil potansiyeli Y, Y, P, P'si büyük olan için ne diyorduk? Aktif diyorduk. Aktif olan yer ne oluyordu? Anot oluyordu. O zaman hemen değerli arkadaşlar buradan anot tespit ettik. Kim? ZN anotmuş. O zaman Ni neymiş? Ni de katotmuş. Peki.
Şimdi bakalım, zamanla Ni çubuğun kütlesinde azalma olur. Arkadaşlar biliyoruz ki anotta yükseltgenme olur değil mi? Yani anotta Zn, Zn artı 2 artı 2 elektron tepkimesi gerçekleşir anotta. O zaman yani ne oluyordur? Buradaki Zn elektrodun kütlesi azalıyor demektir. O zaman kütlesi azalıyorsa elektrodun burası anottur. O zaman Ni'nin kütlesi azalması mümkün değil. Hatta hatta ne olur? Buradaki Ni'ler bunun etrafında toplanarak arkadaşlar kütlesini arttırır. O zaman bu yanlıştır. Ama devam edelim. Şimdi burası anottu, burası katottu. Ne diyorduk o zaman buraya? Anyonlar anota gider, katyonlar ise katoda gider diyorduk değil mi? Pozitif iyonlar çözelti içinde Ni elektroda doğru gider. Evet, pozitifler Ni'ye gider çünkü orası katot. Elektron dış devreden Zn'den ne demiştik elektron için? Anottan katoda doğrudur. Doğrudur. Zamanla Zn'nin kütlesinde azalma olur. Doğrudur. Negatif iyonlar Zn elektroda doğru gider. Evet, anyonlar anota gider. Doğrudur. O zaman A şıkkımız yanlıştır değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bize neyi soruyor? Bir pil tepkimesi verilmiş. Bakın pilin voltu belli. Bir tanesinin de yarı indirgenmesi belli. SN'nin. Demirin yükseltgenmesini soruyor değerli arkadaşlar bize. Şimdi bakın burada şu tepkimeye göre değerli arkadaşlar. Bakın SN burada ne yapmış? 0'dan 2'ye gelmiş. Ama bize verilen de 2'den 0'a. O zaman demek ki arkadaşlar burada şunu diyebiliriz. Toplam bu 0.91 eşittir. Kime? SN'den SN artı 2'ye artı F3'ten F artı 2'ye gelenin potansiyellerinin toplamına eşit. O zaman 0.91 eşittir. Bakın dikkat ediyorsunuz buna, bu işleme. Şimdi bu verilen 2'den 0'a değil mi? Bizdeki 0'dan 2'ye. O zaman bunun tersi yani 0.14 pozitifini alacağız. O zaman 0.14 artı F artı 3'ten F artı 2'ye şeklinde düşünebiliriz. O zaman bunu bu tarafa attığımız zaman arkadaşlar 0.14'ü çıkarttığımızda 0.91 eksi 0.14 eşittir. İşte F artı 3'ten F artı 2'yi bulmuş oluruz buradan. O zaman ne olacaktır? 7, 77. Nasıl? 0.77 volt olacaktır. Kim? F artı 3'ten F artı 2'ye gelmesi durumundaki durum. Ama bize neyi soruyor bakın? F artı 2'den F artı 3 soruyor. Yani bunun tam tersi soruyor. O zaman arkadaşlar F artı 2'den F artı 3'e de ne olacaktır? Sadece işaret değiştireceğiz. Eksi 0.77 volt olarak ifade edeceğiz. O zaman cevabımız nedir? D şıkkıdır.
Evet, bir 87 ÖYS sorumuz var. Bakalım hemen ne diyor. Yandaki sistemde X elektrodun miktarı 1 mol azalırken, o zaman arkadaşlar elektrodun miktarı azalıyorsa bu nedir? Anotu gösterir. Bu da nedir bize? Katod olduğu ifade eder. Çünkü anodun kütlesi azalır. O zaman arkadaşlar anotta ne olur? Yükseltgenme olur. O zaman yani X ne yapacaktır? Yükseltgenecektir. Artık 2'ye mi 1'e mi kaç olduğunu bilmiyoruz. İşte Y ise ne yapacaktır? Bu da indirgenecektir. Burada 0 var. Y de indirgenecektir arkadaşlar. O zaman atıyorum Y eksi 1 gibi, Y eksi gibi. O zaman demek ki Y yükseltgenmektedir. Yanlış olur. X, Y iyonların yükleri birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar bakın. Birisinden 1 mol azalırken diğerinden 64 gram, yani 1 mol oluşuyor. Yani demek ki şöyle düşüneceğiz. Bu X katısı işte X artı 1'e dönüşüyormuş diyelim. Y de çözeltiden şuraya 0, mesela buna ne diyelim, eksi 1 olsun. Burası 0 olsun, yükseltgenmiş olsun. Eksi 1'den işte neye dönüşüyormuş? Y'ye dönüşüyormuş. Şimdi bunlar eşit olmalı ki elektronlar, yani değerlikler diğer bir ifadeyle anlam verilen elektronlar, yükler birbirine eşit olmalı ki arkadaşlar ne olsun? Şurada birebir olsun. Yani bundan 1 mol azalırken işte bundan 1 mol oluşmuş olsun. Birebir olsun. O zaman demek ki bunların yükleri birbirine nedir? Eşittir diyebiliriz. Birinci kapta çözelti X iyonları derişimi artmaktadır. Evet, niye? Çünkü bu elektrot gitgide ne yapıyor? Çözünüyor. Burada ne yapar o zaman? X artı X artı, yani artık kaç oldu bilmiyoruz. İyonlar derişimi artmaktadır. O zaman cevabımız D şıkkıdır. Evet, şekildeki pilde elektron akımı bakır elektrottan PTL. O zaman nedir? Elektrot nereden nereye giderdi? Anottan katot. O zaman demek ki bu nedir? Anottur. Bu ise katottur. Dikkat arkadaşlar. Şimdi ne diyor bize? Burada hangi diyor tepkime olabilir? Bir kere anotta ne olur? Anotta arkadaşlar. Anot elektrodunda olur. Ne olur? Yükseltgenme. Cu, Cu artı 2 yükseltgenir. O zaman anottaki bu reaksiyon gerçekleşebilir. Peki. Dikkat ediyoruz şimdi. Katodun nesine bakacağız? Çözeltisine bakacağız. Şimdi peki arkadaşlar bu çözeltide ne var? F2 var, F3 var. Peki anot, katotta ne olacak arkadaşlar? Anotta yükseltgenirken katotta indirgenme olacak değil mi? İndirgenme. O zaman bakalım hangisi indirgenme olabilir bunlar içinden değerli arkadaşlar. F artı 3, F artı 2 indirgenmiş olur değil mi? Ama F artı 2, F artı 3 yükseltgenmiş olur. O zaman katotta da indirgenme olabilir. Yani 1 ve 3 doğrudur değerli arkadaşlar.
Evet, 98 ÖYS sorumuz var. Bir XCO4 çözeltisinde Y metali batırıldığında arkadaşlar bakın batırdık diyelim buna. Ne olmuş? Metalin aşındı. Yani demek ki Y ne yapıyor? X'in yerine geçiyor. X'i buradan atıyor. Demek ki burada ne anlarız biz? Y X'ten aktiftir. Değil mi? Niye bunu vermiş bu bilgi? Bu tepkimedeki anot ve katotu, bu pildeki anot ve katot tespit etmek için. O zaman demek ki burası anot olmalı, aktif olduğuna göre. Burası da ne olmalıdır? Katot olmalıdır. Anotun arkadaşlar elektrodunda, katodun ise çözeltisinde olaylar olur. Y metali X'ten aktiftir. İkinci kapta YNO3 derişimi arttırıldığında pil gerilimi artar. Şimdi değerli arkadaşlar biz aslında pil gerilimine etki eden faktörleri görmedik ama şimdi bakın kısaca denge olayı olduğu için anlayabilirsiniz. Onu ayrıca anlatacağım yine. Birinci kapta ne olacak? Yükseltgenme olacak. Yani Y katısı, yani anotta daha doğrusu yükseltgenme olacak bu anot. Y katısı Y artı 3'e ne yapacak? Yükseltgenmiş olacak. Peki katotta ne olacak? Katotta indirgenme. Yani X artı 2'den kime indirgenecek? X'e indirgenecek. Ne yapıyorduk? Alınan verilen elektronu eşitliyorduk. Yani burayı 3 ile burayı da 2 ile çarpıyorduk. Dolayısıyla 2y katı artı 3x2 bu bir denge tepkimesi oluyor. 2y artı 3 artı 3x şeklinde tepkime yazıyoruz. O zaman hemen şurada doğru olduğunu görüyoruz değil mi? Pil tepkimesi bu. Şimdi ne diyor bakın. YNO3 derişimi arttırıldığında pilin gerilimi artar. Arkadaşlar pil nedir? Dışarıya enerji verir değil mi? O zaman pil her zaman için pili nasıl düşüneceğiz biz? Egzotermik düşüneceğiz. Piller neymiş? Egzotermiktir. O zaman bizim yaptığımız etki eğer ürünler yönüne gidiyorsa yani daha çok ısı çıkacaktır egzotermikte. Yani şöyle diyebiliriz. Artı ısı gibi düşünebiliriz. Ürünler yönüne giderse eğer tepkimemiz arkadaşlar yaptığımız etki ne yapacaktır? Pilin gerilimi yani vereceği ısı enerji artacaktır. O zaman YNO3 eklemek demek aslında ne eklemek demek? Y artı 3 eklemek demek değil midir? Peki Y artı 3 bir tepkime de burada mı? O zaman sistem ne tarafa gider? Dengeden düşünün. Girenler yönüne doğru gider mi? O zaman demek ki arkadaşlar pil potansiyeli ne yapar? Azalır. Çünkü niye? Bakın ısıya doğru, ısıdan öbür tarafa doğru gidiyoruz biz. O zaman pil potansiyeli azalacaktır. Bu nedir? Yanlıştır. Peki pilde Y elektrotun kütlesi azalırken bu anot olduğuna göre anotun kütlesi azalırken X elektrodun kütlesi artar. Çünkü bunun etrafında ne yapar? Diğer X'ler toplanır ve kütlesi artar. Doğrudur. Pilde ikinci kapta yükseltgenme olur. Çünkü anottur burası. Birinci kapta indirgenme olur. Bu da doğrudur. O zaman B şıkkımız yanlıştır değerli arkadaşlar.
Bir 2006 sorusu var arkadaşlar. Bunun nelerini vermiş? Bakın indirgenmelerini. İndirgenmesi küçük olan da aktif. I, Y, P, P'si küçük olan aktif oluyordu. Ya da yükseltgenmesi büyük olan aktif oluyordu. O zaman demek ki X nedir? Y'den aktiftir. O zaman demek ki X'in bulunduğu anot olur. Y'nin bulunduğu yer katot olur. İşte bundan oluşturan bir pil varmış. Bununla ilgili o zaman ne olacaktır? Anotta yükseltgenme olacaktır. Katotta ise indirgenme olacaktır. Bunları rahatlıkla söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. O zaman X yükseltgenirken Y artı 2 indirgen doğrudur. X elektrodu katottur. Y elektrodu anottur. Bu ise yanlış bir ifadedir değerli arkadaşlar. Çözelti Y artı 2'nin derişimi zamanla azalır. Doğru. Çünkü neden? Bu ne yapıyor? Y'ye dönüşmüş oluyor. O zaman azalır, doğrudur. X elektrodun anot olduğuna göre kütlesi azalır, doğrudur. Devrede elektron anottan katoda gider, yani X'ten Y'ye doğru gider, doğrudur. O zaman B şıkkı yanlıştır değerli arkadaşlar. Evet. Yukarıda verilen pil sistemi için hangileri yanlıştır diyor değerli arkadaşlar. Pilin potansiyeli. Hemen ne yapacağız? İlk yapacağımız iş anot ve katot tespit etmek. Şimdi bakın magnezyum yükseltgenmesi 2.4, Cu'nun 0. O zaman yükseltgenmesi büyük olan yani magnezyum nedir? Cu'dan daha aktiftir. Elektrotlara bakıyoruz burada arkadaşlar. O zaman magnezyum Cu'dan aktif ise eğer ne yapacaktır? Magnezyum bulunduğu taraf anot olacaktır. Cu'nun bulunduğu tarafta ne olacaktır? Katot olacaktır. Şimdi buna çok dikkat edelim arkadaşlar. Hemen yazıyoruz bakın. Anotta yükseltgenme olur muydu? Yani Mg, Mg artı 2'ye 2 elektron vererek yükseltgenme, bunun E0 değeri 2.4 voltmuş. Peki şimdi anotun elektrotunda olay olurdu. Yazdık bakın elektrodu. Katodun ise nesinde olay olurdu? Dikkat arkadaşlar buna. Katodun ise çözeltisinde olay olur. Çözeltide. Çözeltide ne var? Dikkat, Zn var. O zaman dikkat. Anotta yükseltgenme olurken çözeltideki Zn'de indirgenme olacak. Yani Zn artı 2 bu anot reaksiyonu arkadaşlar. Bu da katot reaksiyonu. Zn artı 2 2 elektron alacak ve Zn'ye indirgenmiş olacak. Ve bakın dikkat arkadaşlar. Bu yükseltgenmesi, indirgenmesini yazdığıma göre bunun neyini alacağım? Eksi 0.76'sını alacağım. Değiştirmiş olacağım yani. Yönünü değiştir. O zaman bunu topladığımız zaman ne olacaktır? Pil tepkimesi elde edeceğiz. Yani Mg artı Zn artı 2 denge tepkimesi Mg artı 2 artı Zn. İşte biz burada bunları topladığımız zaman pil potansiyellerini de toplayacağız ve buradan pilin potansiyelini bulacağız. Evet değerli arkadaşlar, buradan işlemimizi yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Değerimizi buluyoruz. Kaçmış değerimiz? 1.64'müş.
O zaman demek ki bu yanlıştır. Bakalım şimdi Cu çubuk Zn ile kaplan. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Buradaki Zn elektrotun üzerinde toplanıyor. Kimin üzerinde? Cu'nun üzerinde toplanıyor. O zaman Cu çubuk Zn ile kaplanır. Doğrudur. Mg anot olduğuna göre anot ne yapar? Çözünüyor burada. Mg artı 2'ye dönüşüyor. Yani kütlesi azalıyor. Yanlış olan soruyor. A şık yanlıştır değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Bir pilimiz daha var. Burada şimdi dikkat ediyoruz. Burada bakın bu sorularda hep farklı özellikleri gündeme getirmeye çalışıyoruz sizde. Şimdi burada Cu elektrodu varken değerli arkadaşlar, buradaki elektrot ise PT bakın. PT çubuk var. Şu çizgi PT. Ancak burada bir farklılık bir durum var. Şurada PT'miz var bizim. Burada bu kaba hidrojen gönderiliyor bakın. Buraya. Bu tüpün içine devamlı hidrojen gönderiliyor. Şimdi buna dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Burada bakıyoruz ki hidrojenin yükseltgenmesi Cu'dan daha büyük. Yani hidrojenin bulunduğu taraf anot. Cu'nun bulunduğu taraf ise katot diyoruz. Anotta ne olurdu? Yükseltgenme. Yani burada H2 arkadaşlar ne oluyor? Hidrojene ne yapmış oluyor? Dönüşmüş oluyor. Yani HCl'de bu hidrojen çözülmüş oluyor. Hidrojene dönüşüyor yani. O zaman bak H2 gazı PT üzerinde yükseltgenir. Evet, H2 gazı PT üzerinde yükseltgenir. Doğrudur. Zamanla PCl çözeltisinin pH'i artar. Bak şimdi arkadaşlar kavramlara dikkat ediyoruz. Hidrojen derişimi artarsa pH ne yapar? Azalır. Daha asit olur. O zaman bu yanlış olur. Pil gerilimi burada yükseltgenme oluyor muydu? Burada yükseltgenme. Burada ise ne olacak? İndirgenme olacak. O zaman bunu hemen bakın E-pil artık direkt ne yapabiliriz? İşte anotun yükseltgenmesi şöyle yazabiliriz bakın. Anotun yükseltgenmesi artı katotun arkadaşlar nesi olacak? İndirgenmesi toplarsınız. O zaman yükseltgenmesi yani 0 0 0 hidrojen bu. Bunun ise indirgenmesi bakın bu yükseltgenme indirgenmesi nasıl olacak? Tersi 0,34. Topladığımız zaman arkadaşlar ne olacaktır? 0,34 volt olacaktır. Doğrudur. Şimdi ne oluyor bu? Katot değil mi bu kap? Katot olduğuna göre demek ki burada arkadaşlar şuradaki Cu'lar buradaki bulunan Cu'nun üzerinde toplanıyor. Yani elektron üzerinde toplanıyor. O zaman Cu elektrodu kütlesi artıyor. Burası anot olduğuna göre elektron hareketi nereden nereyedir? Anottan katodudur. O zaman doğrudur. O zaman yanlış cevabımız B şıkkıdır değerli arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, eski yıllara ait bir sorumuz var. Hemen anot ve katot tespit edeceğiz. ZN'ye bakıyoruz ki yükseltgenmesi 0,76, Cu'nun eksi 0,34. Dolayısıyla ZN'nin bulunduğu taraf anodu, Cu'nun bulunduğu tarafta bize ne ifade eder? Katot ifade eder. Şimdi anotta ne meydana gelir? Yükseltgenme meydana gelir. O zaman hemen anotta gerçekleşen tepkimeyi yazıyoruz. Yükseltgenecek, yani Zn, Zn artı 2'ye gelecek ve bunun E0 değeri 0,76'ymış. Dikkat, katodun çözeltisinde olay oluyordu. Çözeltide kim var? Asit var. Yani hidrojen var. O zaman ne olacak arkadaşlar? 2 hidrojen indirgenme olacak. Artı 2 elektron H2'ye dönüşecek. Bunun E0 değeri de 0,00. Dolayısıyla ikisini topladığımız zaman E pil değerini elde etmiş oluruz. E pil değeri 0,76'ya eşit olacak değerli arkadaşlar. O zaman bu yanlıştır. Bu da yanlıştır. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada H2 oluşuyor mu? H2 gazı. O zaman H2 ne yapacaktır? Bu elektrotun etrafından çıkacaktır. Çünkü bu elektron üzerine toplanması bunun mümkün değil. Çıkışı gözlenen doğrudur. Asit çözeltinin rengi mavileşir. Niye? Adam hala asit. Hidrojeni azalıyor diye bunun maviye dönüşmesi mümkün değil. Çinko elektron üzerinde bakır kaplanır. Bakır kaplanamaz çünkü bu elektrot ne yapıyor? Çözünüyor. Yani yükseltgeniyor. Zn, Zn artı 2'ye dönüşüyor. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Cevabımız o zaman C şıkkıdır değerli arkadaşlar. Evet, Al, Mn ve NiCl çözeltilerinde tepkime veriyormuş. Yani demek ki Al arkadaşlar kimden? Mn'den ve Al kimden? Ni'den daha aktifmiş. Ancak Ni ne yapmıyormuş arkadaşlar? MnCl etki etmiyormuş. Demek ki Mn Ni'den aktiftir. O zaman sıralayacak olursak Al, Mn, Ni şeklinde aktifliğimi sıralayabiliriz. Bakın şimdi arkadaşlar bu tip soruları şöyle basit bir şekilde yapabiliriz. Mesela buraya Al olduğunu varsayalım. Bu MN olsun. Bu da Ni olsun. Aktifliğe göre sıraladık bakın. Al MN'ninki 0,48'miş. Yani şu aradaki fark 0,48'miş. MN Ni'ninki 0,93'müş. O zaman düşünün bakın. Al Ni'yi soruyor bize. Zaten en pasif en aktif daha büyük olur değil mi? Yani ikisinin toplamı kadar olur arkadaşlar. O zaman ikisini toplarsak 1 nokta bakalım burası 1,41 değerini elde etmiş oluruz. O zaman demek ki arkadaşlar bu pilin potansiyeli 1,41 volttur.